Selamünaleyküm beyler. Bugün size bizim paneli tanıtacağım. Ee, uzun bir aradan sonra tekrar geldik. Şöyle şu anlık e, birkaç eksiğimiz var tabi. Onlar zamanla kapatılacak. Ben size sorguları göstereyim. Ad soyad bunlar klasik. Adres var göstereyim. Çalışıp çalışmadığını. Şöyle beyler. Vesikayı göstereyim. Meslek. Meslek var beyler. Tabi daha yeni açıldık. Bayağı sorgu var ekleyeceğim. Öğrenci olduğu için herhangi bir işte çalışmıyor diyor beyler. Okul nosuna bakalım. Okul nosu beyler. İnternetim biraz yavaş olduğu için. Böyle beyler, gördüğünüz gibi aile sıranı öncelikli olsa. Şimdi ee, satın almak için Discord'umuza geliyorsunuz beyler. Discord'umuza geliyorsunuz beyler. İsterseniz boost basabilirsiniz. iki boost'a aylık key veriyorum. İsterseniz de invite, on invite'a haftalık key veriyorum beyler. Gelirsiniz ticket sunucusundan ticket açarsınız. Adminlerimiz ilgilenir zaten. Hadi hoşça kalın.